Sizlere kırışık açıcı ve altın tozlarından yapılmış muhteşem cildinize ışıltı veren bir kırışık açıcı cilt bakım rutini anlatacağım. Köpüğü şu anda elimde kalmadı. Öncelikle temizleme köpüğüyle cildi ıslatıyoruz. Bir pompa alıyoruz. Köpüğü 3-5 yani dakika masajla dairesel hareketlerle bekletip duruluyoruz. Akşamları özellikle köpüğü gene kullanacağız ama akşamları önce cildimizi, özellikle makyaj yapanlar için, waterproof güneş kremleri kullananlar için akşamları bir parça pamuğa, süt de elimde kalmadığı için akşamları cildimizi ıslatıyoruz. Bir parça pamuğu ıslatıp sıkıyoruz. Sütü silip siliyoruz. Sütü silip siliyoruz. Sütten sonra yıkıyoruz. Yani akşam makyaj yapanlar için, kuru ciltler için akşam temizleme sütüyle sildiniz. Daha sonra köpüğü kullanıyorsunuz. İkinci olarak da bu altın 24 karat altın toniği kullanıyoruz. Sabah da aynı şekilde köpükle yıkıyoruz. Gene ikinci olarak altın karat toniği kullanıyoruz. Toniklerin biliyorsunuz kan dolaşımı hızlandırıcı, cildi canlandırıcı, dezenfekte edici, aynı zamanda bir sonraki kremin emilimini sağlayıcı ve sıkılaştırıcı özelliği var. Gördüğünüz üzere zaten şurada da yazar 24 karat altın içeren sıkılaştırıcı ve yatıştırıcı tonik. Yani sakinleştirir, dinlendirir, kan dolaşımı hızlandırır, gözenekleri sıkılaştırır.